Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Nazlı Hoca. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Harika bir video ile yine karşınızdayım. Ses bilgisi biliyorsunuz ki ÖSYM'nin pas geçmediği bir konudur ve mutlaka bir soru karşınıza gelmekte. Ben de tamı tamına 50 sözcükte bulunan ses bilgisini sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü bu sözcükleri ÖSYM çokça soruyor ve testlerde, denemelerde çokça karşınıza çıkabilecek sözcüklerdir canlarım. Haydi o halde hazırsak başlıyoruz. Yedekler sözcüğüne bakıyorsunuz. Yedek sözcüğü arkadaşlar yetmekten geliyor. Bir futbol müsabakası düşünün, maç düşünün arkadaşlar. Yedekler olur değil mi? Sahadakiler yetmediği için o yedeklere ihtiyaç duyulur. Yani yetmediği için derken sayı bakımından değil. Performanslar yetersiz olunca yedekler değil mi? Yetmekten geliyor. Onlar oyuna dahil edilir. Dolayısıyla ben bunu nereden alacağım? Yetmek fiilinden alacağım. Şöyle yetmekten yetek gibi düşünün. Buradaki T sesi arkadaşlar ne olmuş bakın? T sesi D'ye dönüşmüş. Biz buna ne diyoruz? Tabii ki biz buna yumuşama diyoruz. Ya ünsüz yumuşamasıdır ya da ünsüz değişimi de diyebilirsiniz. Bakın ya yumuşama ya değişim. Biriciğim ifadesine bakıyorsunuz. Bir sözcüğüne bakın, bir sözcüğüne cık cık gelmiş ve arada ne türemiş? İ ünlüsü türemiş. Biriciğim derken şuradaki K'nin de yumuşak G'ye dönüştüğünü görüyorsunuz. Yani biriciğim sözcüğünde hem bir ünlü türemesi var gördüğünüz gibi, hem de arkadaşlar K yumuşak G'ye dönüştüğü için bir yumuşama, ünsüz yumuşaması ya da ünsüz değişimi söz konusu. Diyerek ifadesine bakıyorsunuz canlarım. Benim köküm demektir. Sonra Y gelmiş, sonra erek arak zarf fiil eki gelmiş. Y'nin kesinlikle bir kaynaştırma ünsüzü olduğunu söyleyelim. Kaynaştırma ünsüzü ya da yardımcı ünsüz şeklinde geçer. Demek de yerek şeklinde E'nin i'ye dönüştüğünü görüyorsunuz. E geniş bir ünlü, İ dar bir ünlü. O zaman burada da bir ünlü daralması söz konusu. Ayrıntı ifadesine baktığımızda ayırmaktan ıntı inti eki gelmiş. Ayırmaktan ayrıntı, ünlü düşmesi yaşanmış canlar. Şöyle ünlü düşmesi dedik. Keşfi sözcüğüne baktığınızda keşif, keşfi. Ünlüyle başlayan bir ek kaldı ve kendisindeki ünlü düştü. O halde burada da bir ünlü düşmesinden bahsedebiliriz canlar. Gelmiyor ifadesine baktığımızda şöyle tahlil edebilirim. Gelmek, gelmemek, gelmiyor şeklinde gördüğünüz gibi. Arkadaşlar yor şimdiki zaman eki varsa kendisinden önceki a, e geniş ünlüleri I, I, U, Ü'ye daralır. Burada da gördüğünüz gibi E, i'ye daraldı. O halde burada bir daralma hadisesi var. Yine ben buna da ne diyeceğim? Ünlü daralması diyeceğim.
Haydi bakalım devam. Kavşaklarını ifadesine bakıyorsunuz. Harika. Kavşak şöyle değil mi? Şöyle bir şey arkadaşlar. Şöyle çok güzel çizemedim. Şu kısımlara biz ne diyoruz? Kavşak. Kavuşmak değil mi? Bütün yolların kavuşmasıdır aslında. O halde kavuşmaktan kavşak olmuş arkadaşlar. Burada bir ünlü şöyle ünlü düşmesi söz konusu. Kavşaklarını derken şuradaki N'nin iki tane ünlü arasına geldiğini görüyoruz. Dolayısıyla aynı zamanda bir kaynaştırma sesi var. Çünkü bazen sorularda şöyle karşınıza çıkabiliyor. Hangi sözcükte birden fazla ses olayı vardır şeklinde. Yiyor ifadesine bakıyorsunuz canlar. Kökümüz yemektir. Yemekten şöyle yiyor gibi düşünebilirsiniz. Şuradaki E'nin i'ye daraldığını görmektesiniz. Geniş ünlülerin dar ünlülere daralmasına biz ünlü daralması diyoruz arkadaşlar. Evet, çirkin yazıyorum lütfen. Hoş görün. Akıl, aklı. Akıl sözcüğüne ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde ünlü düşmesi meydana gelmiş. Akıl, aklı, yani şuradaki ı düşmüş. Ünlü şöyle ünlü düşmesi. Diyecek ifadesine bakıyorsunuz. Köküm demektir. Sonra y, sonra ecek acak ifadesi gelmiş. Diyecek gibi düşünebilirsiniz. Demek diyecek olmuş. Yani e, i'ye daralmış. Burada kesinlikle bir daralma söz konusu arkadaşlar. Şu ortasındaki y sesi de kaynaştırma sesidir. Yani yine iki tane ne vardır? İki tane ses olayı vardır. Yudum sözcüğüne bakıyorsunuz. Nasıl? Yudumu ne yaparız? Yutarız değil mi? O halde yutmaktan yudum. Gördüğünüz gibi sonu P, Ç, T, K ile biten bir sözcüğe ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde P, Ç, T, K, B, C, D, G'ye dönüşür. Yani yumuşar. O halde TD değişimine ben ünsüz yumuşaması ya da ünsüz değişimi diyeceğim. Şöyle yumuşama. Solluyor ifadesine bakıyorsunuz. Solluyor şeklinde tahlil ettiğimde şuradaki L, L'nın lu, lü olduğunu görüyorsunuz. Neyin etkisiyle? Yor ekinin etkisiyle. Solluyor. O halde burada kesinlikle bir ne vardır arkadaşlar? Ünlü daralması söz konusu. Çevreyi ifadesine bakıyorsunuz arkadaşlar. Köküm çevirmektir. Çevirmekten çevre olmuş. Burada bir ünlü düşmesi meydana geldiğini görüyorsunuz. Şöyle buna ben ünlü düşmesi dedim. Çevreyi derken buradaki y'nin iki tane ünlünün arasına geldiğini görüyorsunuz. Ben bu tarz seslere kaynaştırma sesi diyorum. Şöyle kaynaştırma. Sevmiyor ifadesine bakıyorsunuz. Sevmek şudur. Sevmemek şu şekilde yazılır. Sevmiyor. Yor ekinden önce gelen E, A geniş ünlüsü I, I, U, Ü'ye ne oluyordu? Daralıyordu arkadaşlar. O halde sevmiyor şeklinde olmuş. O halde ünlü daralması şöyle söz konusudur diyoruz.
Daracık ifadesine bakıyorsunuz. Dar sözcüğüne cık küçültme eki geldi ve aradaki a türedi. O halde kesinlikle ben buna ünlü neyi? Ünlü türemesi diyorum. Şöyle ünlü türemesi. Evet canlar, devam. Gönlüm ifadesine bakıyorsunuz. Gönül, üm şeklinde açabilirim ben bunun. Buradaki ü'nün düştüğünü görmektesiniz. Gönlüm. Bu da bizim için ünlü düşmesidir diyoruz. Evet, yiyecek ifadesi de tıpkı diyecek ifadesinde olduğu gibi y, yiyecek şeklindedir. Bir ünlü daralması var çünkü buradaki e, i'ye dönüşmüş. Bir de arkadaşlar buradaki y'de kaynaştırma sesi olduğunu unutmayın. Kahrolmak ifadesine baktığınızda kahırdır o. Kahrolmak, kahır olmak gibi düşünebilirsiniz. I'nın düştüğünü görüyorsunuz. Bu da bizim için bir şöyle ünlü düşmesidir. Sana ifadesine baktığınızda sen sözcüğüne yönelme haleki olan E, A gelmiş, A gelmiş daha doğrusu ve sana olmuş. Bu arkadaşlar ünlü değişimi olarak geçer ve ünlü değişimi Türkçe'de sadece iki tane sözcükte vardır. Bunlardan bir tanesi bana, bir tanesi sana sözcüğüdür. Askı sözcüğüne bakıyorsunuz arkadaşlar. Asmak fiiline şöyle özür dilerim. Şöyle asmak diyelim. Yanlış yazdık. Asmak fiiline arkadaşlar G, G eki gelmiş değil mi? Çünkü K, Ki diye ekimiz yok. Bu şekilde yok. Yani bu anlama gelen ekimiz yok. Asmaktan askı, S ve K iki tane sert ses yan yana geldi ve ünsüz benzeşmesi ya da ünsüz sertleşmesi ya da ünsüz uyumu meydana geldi. O halde biz buna da benzeşme diyoruz. Fıstıkçı Şahap amcayı lütfen hatırlayın. Güpe gündüz, güp gündüz, güpe gündüz. Yani şu şekildedir bu canlar. Güp, e, gündüz şeklinde. Pekiştirme yapılmış. Pekiştirme yapılırken bir ünlü türemesi meydana gelebilir. Dolayısıyla buradaki e türemedir. Ne türemesidir? Ünlü, şöyle ünlü türemesinin meydana geldiğini söyleyebiliriz. Suçluyor ifadesine baktığımızda suçluyor. Gördüğünüz gibi A'nın U'ya dönüştüğünü görmektesiniz. Bu da bizim için bir ünlü daralmasıdır diyoruz. Şöyle canlar. Evet. Devrilmek ifadesine baktığımızda kökümüz devirdir. Devirden devrilmek yapım eki aldı. Yapım eki aldığı için buradaki i düştü. Benim için ne olacaktır canlarım? Ünlü düşmesi meydana gelecektir. Olabildiğince zamanınızı da almadan hızlı anlatmaya çalışıyorum. Şimdi devam ediyoruz. Bilmiyorum sözcüğüne bakıyorsunuz arkadaşlar. Bilmiyorum şu şekilde bilmek, bilmemek, bilmiyor ve um. Buralarda bir şey yok ama şuradaki E hemen yordan önce geldiği için daraldı ve i'ye dönüştü. Yani E'nin i'ye dönüşmesi hadisesine ünlü daralması diyoruz. Çepeçevre ifadesine baktığınızda çep, E, çevre şeklinde açabilirim ve gördüğünüz gibi pekiştirme yapılırken arada bir ünlünün fışkırdığını görüyorsunuz. O halde biz buna da ünlü, bakın ünlü türemesi deriz. Savrulmak ifadesine bakıyorsunuz. Savurmaktan savurulmak şeklinde. Yapım eki aldığı için şuradaki u'nun ne olduğunu arkadaşlar düştüğünü görmektesiniz. O halde bu da benim için ünlü düşmesidir. Anımsamıyorum ifadesine baktığınızda şöyle anımsamıyor şeklinde açıyoruz arkadaşlar. Yor ekinin etkisiyle buradaki anın arkadaşlar neye dönüştüğünü görmekteyiz yine aynı şekilde anımsamıyor i'ya dönüştüğünü görmekteyiz. A'nın i'ya dönüşmesi hadisesini arkadaşlar biz ne diyoruz? Daralma diyoruz. Güpe gündüz az önce yapmıştık. Yine burada yazmışız. Güp gündüz, güpe gündüz. Burada bir ünlü türemesi görüyoruz. Gözlüyor ifadesine baktığımızda gözden gözlüyor şeklinde şuradaki e'nin ü'ye dönüştüğünü görmektesiniz ve bu da bizim için tabii ki mükemmel bir daralma, ünlü daralması örneğidir. Kahvaltı sözcüğüne baktığınızda canlarım kahve ve artı altı sözcükleri birleşti. Kahvaltı. Buradaki e düştü. Dolayısıyla bizim için nedir? Bakın ünlü düşmesidir diyoruz. Hadi bakalım devam. Susmuyor ifadesine bakıyoruz. Susmak, susmamak, susmayor şeklinde M, ma, m, mi olmuş. Yani A'nın I'ya dönüşmesi hadisesine ünlü daralması deriz arkadaşlar. Bir daralma söz konusu. Sapasağlam ifadesinde yine gördüğünüz gibi şu şekildedir. Pekiştirmeli bir sözcüktür. Sap sağlam, sapa sağlam şeklinde baktığımızda ortada bir tane A'nın hemen türediğini görmekteyiz. O halde ne olacaktır bizim için? Yine aynı şekilde ünlü türemesi olacaktır. Özlüyor ifadesine baktığımızda özlüyor şeklinde açtığımızda arkadaşlar özlüyor, özlüyor. Ünlü daralması olduğunu görmekteyiz. Çünkü E ünlüsü Ü'ye dönüşmüş daralma. Hapsolmak sözcüğüne baktığımızda hapis olmak gibi düşünebilirsiniz. Buradaki i ünlüsü düştüğü için bitişik yazılmış oldu. Yani şöyle arkadaşlar ünlü düşmesi söz konusu. Öpücük ifadesine baktığımızda arkadaşlar öpüşmekten geliyor. Cık cık geldi ve öpücük oldu. Şurada gördüğünüz gibi ş'nin düştüğünü görmekteyiz ve ne olmuş oldu arkadaşlar? Ünsüz, ünsüz düşmesi meydana gelmiş oldu. Sızlamak ifadesine baktığımızda köküm sızıdır. Sızıdan sızılamak gibi düşünebilirsiniz. Buradaki ı düştü. O halde burada da bir ünlü düşmesi olduğunu söyleyelim. Alçalmış ifadesi alçaktan geliyor. Alçak sözcüğüne L yapım eki geldi ve bu yüzden buradaki ünsüz düştü. O halde burada da bizim için yine bir ünsüz düşmesi söz konusu.
Tasarlıyor ifadesine baktığımızda tasarıdır arkadaşlar. Tasarıdan tasarılıyor şeklinde. Gördüğünüz gibi buradaki L, L'daki E, A, I'ya dönüştüğü için arkadaşlar hem ünlü daralması var. Daralma, hem de tasarı sözcüğündeki I düştüğü için aynı zamanda burada bir ünlü düşmesi vardır. Şöyle ünlü düşmesi. Geceler ifadesine baktığımızda çok önemli bir sözcük. Bakın dikkat, geçmekten gece olmuş gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ç, C'ye dönüştü. O halde ünsüz yumuşamasının varlığından bahsedebiliriz. Yumuşama diyoruz. Kayboldu sözcüğüne baktığımızda kayıp sözcüğü ve oldu sözcüğü arkadaşlar. Şuradaki ı'nın düştüğünü görüyorsunuz. O halde burada kesinlikle bir ünlü düşmesi olduğunu söyleyebiliriz. P'nin de B'ye dönüştüğünü görüyorsunuz. Bu da bizim için bir yumuşamadır. Yine iki tane ses olayı olduğunu görmektesiniz. Adımlarımız ifadesine baktığımızda adımı nasıl sağlarız? Atmakla değil mi? Atmaktan atım adım olmuş. T'nin D'ye dönüşmüş haline arkadaşlar ne deriz? Şöyle bir koskocaman bir yumuşama olduğunu söyleyebiliriz. Evet, devam ediyoruz canlarım. Koklayınca ifadesine baktığımızda kokudan kokulamak gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Hatta şuradaki y'nin de kaynaştırma sesi olduğunu söyleyelim. Ve burada ne oldu? Bakın U ünlüsü düştü. O halde ben buraya ünlü düşmesi yazabilirim. Ağrıyor ifadesine baktığımızda aktır. Beyazın eş anlamlısı olan ak. Aktan akarmak ve akarıyor şeklinde arkadaşlar. Akarmak ve yor gelmiş. Aradaki ı yardımcı ünlüdür. Çünkü sonu e, a ile bitmediği için burada bir daralma hadisesinden bahsedemeyiz. Sadece K'nin yumuşak G'ye dönüşmesi olayına yumuşama deriz değil mi? Akmaktan ağırmak, yani aktan geliyor, unutmayın. Unutkan sözcüğüne baktığımızda unutmaktır, unutgan gibi düşünebilirsiniz ve unutkan olmuş. Burada da yine bir ünsüz, şöyle ünsüz benzeşmesinden bahsedebiliriz. Sararan sözcüğüne baktığımızda arkadaşlar sarı armak gibi düşünebilirsiniz. Burada bir ı düştü. I'nın düşme durumuna da şöyle ünlü düşmesi deriz. Gülücüklerimiz ifadesine baktığımızda arkadaşlar gülüşmekten gülüşçük gibi düşünebilirsiniz. Yine burada bir ş sesinin düştüğünü görmektesiniz. Dolayısıyla ben buna da ne demiş olurum? Ünsüz düşmesi demiş olurum canlar. Haydi bakalım 50 kelime demiştik. Devam ediyoruz. As teğmen sözcüğüne baktığınızda arkadaşlar bu normalde şu şekilde yazılır. Ast ve teğmen şekliyle yazılır ama bir tane T'nin düştüğünü görmektesiniz. O halde burada kesinlikle bir ne vardır?
Şöyle ünsüz düşmesi olduğunu söyleyelim. Adaşım sözcüğüne baktığımızda ad ve daş sözcükleri bir araya geldi ama bir tane D düştü. O halde burada da bir ünsüz düşmesi olduğunu söyleyelim. Azıcık ifadesine baktığımızda az sözcüğüne cık geldi ve arada bir ı ünlüsü türedi. Biz buna da ünlü türemesi deriz. Işıkta ifadesine baktığımızda ışık sonundaki K sert ünsüz, ışık da, D da geldi. Buradaki sert ünsüz buradaki D'yi kendisi gibi sertleştirdi. Yani T'ye çevirdi. Işıkta sözcüğünde bir ünsüz sertleşmesi, diğer bir adıyla ünsüz benzeşmesi olduğunu görüyorsunuz. Canlarım benim bu konuyla alakalı uygulama yapacağım sözcükler bunlarca. Lütfen altta yorumlarınızı yazmayı, kanalıma abone olmayı, önermeyi ve takip etmeyi unutmayın. Tabii ki like atarsanız çok sevinirim. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın.